Merhaba arkadaşlar, ben Dark Gamers T R'den Batuhan. Bugün sizlerle beraber Tipeez nokta com'da e, bir mini game oynuyoruz. İneğin kaçışı. Ha, çok fazla çekmişim. Arkadaşlar burada bana göre e, yaklaşık iki yüz metre geçmek harika yani. Ana yüz elli oldu. Ha bak yavaşlattı. Hızlandırdı. yüz yetmiş beş, yüz seksen oldu. Hadi iki yüz doksan. Hadi be iki yüz. Of, iki yüz olduk. Firuzeciğim müziği kapatır mısın? Güzel sesini kıs. Aha durdu. Arkadaşlar normalde bu e, bir arkadaşlar oyun incelemesi olacak. O dedi. Oyun incelemesi yazalım. Yok arkadaşlar, ben bir oyunlara geri döneyim bakayım. Bir sürü oyun var mı? Arkadaşlar şu uzay harekatı olabilir. Hürriyet kelime oyunu olabilir. Ne bileyim, yakala sütü olabilir. Güzel oyunlar var arkadaşlar. Ben hava harekatı oynayayım be sizinle beraber. Evet. Evet, oynayalım arkadaşlar. O yüklene kadar. Arkadaşlar çok sessiz geliyor. Arkadaşlar bir dakika, ben bir hemen ses, oyunun sesini bir ayarlayayım. Bu sırada size anlatayım. Bir dakika. Ses. Tamam arkadaşlar. Şu anda düzelmesi lazımdı. Evet. Niye olmuyor anlamış değilim. Arkadaşlar ben bu sesi kapatayım da neyse bekleyelim. Arkadaşlar videomuz şu an iki dakika olmuş, güzel. dört dakika arkadaşlar çekerim ya da beş dakika. Arkadaşlar ben burada e, biliyor musun ilk kez oynamıyorum. Ben bunu daha önce iki kez oynamıştım. Arkadaşlar benim zaten klasik arkadaşlar. Keskin. Benim arkadaşlar klasik yani. Başka bir şey seçmem ben. Klasik. Keskin. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Size şifre şunu atla. Ha, atlamadı. Atla. Nasıl atlanıyor ha, böyle mi?
Ha, arkadaşlar ben bayağıdır oynamıyorum ama demek ki unutmuşum. Sonuncu oldum. Git. Oynamam ben. Ee, arkadaşlar bu arada benim Minecraft'ım hata veriyor. Bunu önceki videoyu eğer izlerseniz zaten görürsünüz. Arkadaşlar Minecraft'ımın hata vermesi, işte ne bileyim Gmod arkadaşlar serverlara girmeme izin vermiyor. Sonracığıma eklentileri açmama izin vermiyor. Demoları göremiyorum. Kayıtlara bakamıyorum. O zaman ne yarar ki abi Gmod? Single player'da zaten pek bir şey yapılmıyor. Bir de arkadaşlar ben Gmod'un videosunu çekecektim. Ama e, Gmod açıldığı zaman arkadaşlar siyah ekran veriyor. Onu da yardım etmenizi istiyorum. Arkadaşlar işte böyle önemli konulara yardım edin arkadaşlar. Kanalımda yetki vermeyi düşünüyorum. Öyle. Aha arkadaşlar, dünyanın en zor oyunu. Arkadaşlar isterseniz ben hemen bu videoyu burada bitireyim. Sonraki videomda bunu çekerim. Dünyanın en zor oyunu. Güzel olur aslında arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ben bu videoyu bitireyim isterseniz. Sonra arkadaşlar hep beraber onu da
Another game from the studios of U Game dot com.
görüşmek üzere.